Şimdi sizlerle Sultan ismini verdiğimiz mankenimizin üzerinde gördüğünüz kolyeyi hep birlikte hazırlayacağız. Tığımızla ve nakış ipliğimiz simler yardımıyla kolyemizin orta kısmını örerek örme işlemimize başlayacağız. Daha sonra boncuklarımız yardımıyla hem alt kısımlarını işleyip daha sonra da boyun kısmını dizayn edip kolyemizi tamamlayacağız. Kolyemiz için gerekli malzemeleri isterseniz sayayım size. Önce orta kısmını örmemiz gerekiyor. Örgü kısmını hazırlamak için de Domino 12 numara nakış ipliğimizi kullandık. Yine nakış simlerimiz var. Ben sarı tonlarını seçtim. Birisi açık, biri koyu. Bu iki tonu birden kullanmamın sebebi örgümde hem şık gözüksün hem de ipim biraz daha kalın olsun. Çünkü kalın bir görüntü vermesi gerekiyor. 3 katı birden örerek başlayacağım örgüme. Daha sonra süslemesi için de kristal, mineli boncuk, yine cam boncuklar, plastik boncuklar, paralar, metaller kullanarak boyun kısmını yapacağız ve süsleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi minik bir peçetemiz var. Bu ördüğümüz kısmın içine bu peçetemizi yerleştireceğiz. Birazcık hafif kabarık olmasını sağlayacağız. Üstüne rahat işleme yapabileceğiz böylelikle. Evet, örgümüzü isterseniz uygulamaya başlayalım. İpliklerimin üçünü birden tutuyorum. 3 katını birden. Şöyle hafifçe boşaltayım makaramdan. Ve örgüm için 12 numara tığ kullanacağım yine. Üçünü birden örmeye başlayacağım. Yine tığımı bir kere doladıktan sonra başında bir miktar boşluk bırakıyorum. Ve 26 tane zincir çekeceğim. 2 tane oldu. Gördüğünüz gibi bu kare şeklinde bir şekil öreceğiz. Bunu ikiye katlayıp üçgen şeklini verip kenarlarını yine tekrar tığımızla dikeceğiz. Şimdi 26 tane zincir çekiyorum. Evet, zincir çekmeyi birçoğumuz biliyoruzdur. O yüzden şöyle biraz seri çekebilirim. Bu sayıyı da vereceğiniz şeklin üstünde tutarak da belirleyip ölçebilirsiniz. Bizim bu şeklimiz için 26 tane yeterli. Siz daha küçük yapmak isterseniz sayıyı azaltın. Daha büyük yapmak isterseniz de arttırın. Gördüğünüz gibi şu uzunluğun iki katı olması yeterli. Bir iki tane daha çekersem evet. 26 tane olduktan sonra Tığıma bir ilmek doluyorum. Üçüncü ilmeğe geri dönerek buradan ilmeğimi çıkartıp 3 kere de çıkartıyorum. 1, 2, 3. Aynı şekilde yine doluyorum. Diğer ilmeğimin dibine batıyorum. Yine 3 kere de çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde ipliğimin sonuna kadar burada bu kafesleri oluşturarak sıkı bir şekilde dolduracağım. İkinci ve üçüncü sırayı da aynı şekilde uygulayacağım. Gördüğünüz gibi bir sonraki ilmeğin dibine batıyorum. 3 kere de çıkıyorum. Evet, 26 tane çektiğim zinciri geri dönerek doldurarak sonuna kadar geldim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bunun için de 3 tane zincir çekiyorum. Çünkü 3 kere de çıkmıştım. Aynı boyda olması için. Yine bir tane dolayıp ilmeğimin dibine batarak ikinci sırayı yine 3 kere de çekerek ikinci sırayı da dolduracağım. Şöyle doluyorum. Hemen dibindeki ilmeğe batıp 3 kere de çıkıyorum. Evet, ikinci sırayı da bu şekilde devam edeceğim. Kare şeklini oluşturabilmesi için bu örgümün toplam 8 sıra yapmam gerekiyor. 8. sırayı tamamlayınca katlayıp dikme işlemini yapacağız. İkinci sırayı her ilmeğin dibine batıp 3 kere de çıkarak doldurup bütün sıralarımı tamamlayacağım. Evet, örgümüzü gördüğünüz gibi tamamladık. Sonuna kadar geldik. Bu ördüğümüz tekniğe trabzan işi de deniyor aynı zamanda. Şöyle, evet, son ilmeğimi de çektim. Gördüğünüz gibi şöyle katladığımda üçgen şeklini aldığı zaman örgümüz tamamlanmış demek. Şimdi bunun içine minik bir parça selpak kağıdınızı içini kaplayacak şekilde katlayarak, bu selpak olmayabilir, küçük bir kumaş parçası da bunun içine koyabilirsiniz. Arzu ettiğiniz şekilde herhangi bir malzemeyle içini doldurarak şimdi kenar dikme işlemine geleceğiz. Yine tam karşıdan giriyorum ve ilmeğimi çekerek burada bir kere de çıkartıyorum. Yine her iki tarafa da karşılıklı dalıyorum. Tığımla ilmeği çekip bir kere de çıkıyorum. Gördüğünüz gibi dikişim bu şekilde kapanıyor örgüm. Tekrar burayı yine başka bir malzeme yardımıyla dikmeme gerek kalmıyor. Tığımla burayı her iki tarafa da giriyorum. Çekip bir kere de sonra çıkıyorum. Evet. Yine dalıp karşıdan geçiyorum.
Ve buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu kapama işlemini her iki tarafa da düz bir şekilde uygulayacağız. Şimdi ben size daha önceden burada uygulamıştım. Düz bir şekilde bunu sonuna kadar her iki tarafında dikiyorsunuz tığınızla. Bunu uyguladıktan sonra şu şekilde hazırlamıştım daha önceden, iki tarafını da bu şekilde diktik. Daha sonra alt sallantı kısımları için misinamızı iğnemize geçiriyoruz. Ben daha önce birkaç aşamasını yapmıştım. Size şimdi şurada son kısmını göstereyim. Diğer taraflarını da aynı şekilde uygulayacaksınız. <clears throat> İğnenize geçirdiğiniz misinanızı düğüm atıp örgünüze sabitliyorsunuz. Daha sonra minik sarı boncuklardan ve kristallerden sırayla diziyorsunuz. Ben önce 6 ile başladım. 6, 7, 8, 9, ortada da 10 tane olduktan sonra geri dönüp sayıyı küçülttüm. Şimdi ben son bacağımı tamamlayacağım. Yani 6 tane kristal boncuk olacak şekilde dizdikten sonra şimdi göstereceğim size. Boncukların içinden geri dönüp burada sallantı kısmını sabitlemiş olacağım. Evet. 4, 5, 6. Evet, 6 tane kristalim olduğunda burada bir tane boncuk geçiriyorum. Son olarak bu boncuğu almıyorum iğneme. Diğerlerini geri dönerek topluyorum. Evet, şu tarafı da iğnem bir kere de hepsinden geçmiyor. Azar azar. Sonra tekrar bunu örgüme geçiriyorum. Sıkıyorum. Aradaki boşluğu şuradan boncuğumu tutup çekerek yerleştiriyorum. Bütün bacaklarını sayıları yükselterek sonra da düşürerek aynı şekilde tamamlıyorsunuz. Sallantılı kısımlarını oluşturuyorsunuz. Örnek modelimizde biz uçlarına minik paralar kullanmıştık. Burada sadece kum boncukları kullandık. Şimdi üstüne birkaç tane boncuk ve aparat işleyeceğim. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Yine misinamın yardımıyla nakış işler gibi bir tane tuğra şeklinde üstünde işaret olan bir Döküm parçasını yerleştirdim. Evet. Şöyle. Dediğim gibi bu tamamen sizin zevkinize, elinizde olan malzemelere bağlı. Burada örgümü de çok fazla kapatmak istemiyorum. Çünkü simli ipliklerle ve nakış ipliğimizle gayet şık bir üçgen şeklinde bir form oluşturduk. Çok fazla işleyerek bunun üstünü kapatmak istemiyorum. Buraya son olarak şu kenara da yine minik bir aparatımı takıp ipliğimi burada düğümleyip yok edeceğim. Şu şekilde. Evet. Bütün boncuklarımı gördüğünüz gibi üstüne istediğiniz şekilde yerleştirdikten sonra misinamı arka tarafa geçiyorum. Burada hemen tekrar içinden geçip düğümleyerek şöyle takılmasın, buraya sabitliyorum. Bir kere daha geçeyim. <clears throat> Şöyle içinden alıyorum. Evet, buraya düğümledim. İpimin fazlalığını kesiyorum. Şimdi kolyemin askı kısmını tamamlayacağım. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde altında sallantıları olan bölümü hazırladık. Kolyemizin askı kısmı içinde <clears throat> ben bir tarafını daha önceden dizmiştim. Cam boncuklar, plastik boncuklar, kristaller kullandım. Yengeç kapımı buraya uygulayıp boncuklarımı sırayla dizdim. Şimdi kolyemizi isterseniz tamamlayalım. Askı kısmını ve boyun kısmını oluşturalım. Yengeç kapamımızı buraya misinamızda uyguladık. Daha sonra sırasıyla cam boncuklar, plastik boncuklar, mineli boncuklar. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz dizaynı, istediğiniz boncukları, renklerini birbirine uydurarak burada oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz iki farklı renkte çalıştık, farklı boncuklarla çalıştık. Kolyemizin tam ortasına denk gelen kısmına misinamızın ucuna iğnemizi geçirdim. Buradan bunu ördüğümüz kısma tutturuyorum. Birkaç kere burada bunu sabitliyorum. Evet. Kaymasın diye. Sonra ipimi şöyle arkadan dolaştırayım. Şunu şöyle alayım. Çok önden gözükmesini istemiyorum. Şu aralardan yürüterek diğer başına gelip düz de geçmek istemiyorum. Yoksa aksi takdirde ipim taşımayabilir. Boncukları burada esneme yapabilir. Evet. Ördüğüm örgünün içinden geçip Diğer başına geliyorum. İlk kısmını dizdiğim gibi aynı şekilde diğer kısmını da dizip kolyemizi tamamlamış olduk. Şimdi şöyle bir aşağı yukarı geldik hemen hemen diğer tarafıyla. Göz kararı şöyle simetrik olmasına, aynı yerden de çıkmasına dikkat edin. Evet, hemen hemen aynı yere geldik. Gördüğünüz gibi ortaya monte ettik motifimizi. Şimdi burada dizdiğim boncukların aynısını sırasıyla diziyorum. Biz burada çeşitli hem plastik hem cam, renkleri birbirine uyan zevkimize uygun boncukları seçip yerleştirdik. Daha sonra da kapamasını yapıp kolyemizi tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi kolyemiz tamamlandı. İsterseniz bir de bu kolyemizi mankenimizin üstünde sizlere göstereyim. Bunu görmüştünüz. <clears throat> Yerinde yerleştireyim şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sarıyla mavi oldukça birbirine güzel yakıştı. Şu dökümümüzü de düzelteyim. Diğer kolyemizde metal aparatlar, paralar kullandık. Burada kristallerle süsledik kolyemizi. Sarı malzeme kullandık, sarı dökümler kullandık ve sarı simli iplikle ördük. Siz gümüş rengi ipliklerle örüp gümüş rengi aparatlarla da kolyelerinizi süsleyebilirsiniz. Verdiğimiz üçgen şeklindeki formu değişik formlarda örüp değişik şekillerde kendi modellerinizi yaratabilirsiniz. Umarım kolyenizi rahatlıkla uygular, iyi günlerde kullanırsınız.